Biz bu ürünü ithalatını yapıyoruz. Ürün tanıtımı amaçlı arkadaşlarımızla aramızda esprili bir görüşme yaptık. Dediler ki abi bu valizle paket servisi olur mu? Bir getir bir deneyelim denilmişti. Biz de bunun üzerine valizle yola çıktık. Ama e, haberimiz olmadan e, videomuzu çekmişler ve viral oldu. E, ürün tanıtımında e, bu ürünü yaşlıların, engellilerin havalimanlarında rahatlıkla gidip gelebilmesi için kolaylık sağlayan, e, on beş kilometre e, menzile ulaşabilen, efendime söyleyeyim, e, on beş kilometre menzil hızına ulaşıp on beş kilometrede gidebilen bir cihaz. E, bütün Türk halkına inşallah hayırlara vesile olur bu ürün.